Herkese merhaba, ben Ahmet. Bir ay önce Covid pozitif oldum ve bazı deneyimlerimi aktarmak istiyorum sizlere. Önce öksürük ve ateş vardı bende biyolojik anlamda. Sonra belden aşağısında bir yorgunluk hissettim. Genel itibariyle ev işlerini, ev arkadaşım da Covid olmuştu. Ev işlerini birlikte yapabiliyorduk. Çok ciddi anlamda bizi etkilemedi. Hastalığın yarısında, ortasında koku kaybı oldu. Şimdi koku kaybı %60 olarak geri geldi. Hastalığın 3. gününde, daha doğrusu pozitifi, belirtiler ilk 2 gün, belirtiler çıktı. 2 gün sonra ben pozitifi aldım. Çünkü test yaptırmak mümkün değil. Devlet hastanelerinde bunu yaptırmak mümkün değildi. Ben özel hastaneye gitmek durumunda kaldım. Neyse ki 280 TL'ye sigortasız olmama rağmen 280 TL'ye bu işi çözdüm. Ve 2 gün gecikti pozitif almam. Ve o 2 günlük süreç itibariyle hastane gezerken umarım kimseye virüsü yaymamışımdır diyorum. Öte yandan hastalığın pozitif çıkmanın ikinci ya da üçüncü gününde Favipiravir ilacı filyasyon ekipleri tarafından bize teslim edildi. O ilacı kullandım ve yüzümde egzama oluşturdu çok ciddi anlamda. Sebebi o ilaç mıdır değil midir bilmiyorum. Ama onun dışında büyük bir etkisini görmedim o ilacın. Yani olumsuz etkisini görmedim. Pozitif anlamda belki hastalığı derinleştirmemek adına iyi bir etkisi olmuş olabilir. Çünkü ben çok ciddi bir şekilde atlatmadım. Bu süreçte hastalık geçti, iyi oldum derken, karantinam bitti derken ben nefes tıkanıklığı hissettim. Çok ciddi bir nefes tıkanıklığı. Sanki bütün ciğerlerimde bir doluluk var. Ama bu doluluk atmak istediğim bir doluluk ve ben bu doluluğu atamıyorum olarak hissettim ve aldığım nefes yetmiyormuş gibi hissettim. Tabii ben daha önceden kendim bildiğim için bunun psikolojik bir tarafı da olabilir diye düşünüyorum. Yine de acile gittim. Bazı testler yaptırdım, muayene oldum vesaire. Ve bunların hepsine para ödemek durumunda kaldım. Çünkü 25 yaşını geçmiştim. Herhangi bir yerde çalışmadığım, bağımsız çalıştığım için sigorta yaptırmamıştım. Bundan 3 ay önce sigorta yaptıracağım diye kendime söz vermiştim. Çünkü enfeksiyon kaptığım için o zaman da bir sürü para ödemiştim. Ama hala yaptırmamıştım. Ve tekrar yaptırsam bile bir ay sonra sigortam geçerli olacaktı. Yani hiçbir şekilde faydalanamıyordum yani. Psikolojik anlamda ve ekonomik anlamda tamamen böyle bir ne oluyoruz ya durumuna geçmiştim yani ben.
Sigorta yok, iş yok, gelir ve birikmişim çok az. Ne zamana kadar bu tedavi veya işte benim ihtiyaçlarımı karşılayacak endişesi var. Ve psikolojik bir yalnızlık durumu söz konusu. Yani bütün dünya bir şekilde bir virüsle mücadele ediyor ve bu virüs senin başına geliyor. Sen bu konuda ailenden uzaktasın, sevdiklerinden uzaktasın. Yani bir şekilde izole durumdasın ve müthiş bir yalnızlık durumu söz konusu. Bu korkunç bir his açıkçası. Özellikle insanın yalnızlığa çok aşina olmadığını da düşünürsek çok etkileyici bir durumdu. Negatif anlamda. Haberler inanılmaz etkiledi beni. Yani Twitter'a girdiğimde, YouTube'a girdiğimde, Covid'le ilgili herhangi bir şey duyduğumda, siyaset sahnesinde herhangi bir aptallığa denk geldiğimde, yani içinde yaşadığım simülasyondan nefret eder hale gelmiştim ve beni inanılmaz derecede etkiliyordu. Yine negatif anlamda. Ve sevdiklerimden uzaktaydım, ailemden uzaktaydım, arkadaşlarımdan uzaktaydım. Kendimi onlardan hem yani şehir anlamında uzaktaydım hem de İstanbul'daki arkadaşlarımla da izole olduğum için onlarla görüşmüyordum. Ailemin Covid'e yakalanması ihtimali vardı. Acaba böyle bir şey olursa hani yani ne olur endişesi. Geleceğin belirsizliği durumu söz konusu. Aşıydı, şuydu, buydu. O zaman netleşen hiçbir şey yoktu. Bu iş ne zamana kadar sürecekti? Benim hastalığım seyri nasıl olacaktı? Çünkü bir yandan da duyuyorsun ki ilk başta hafif, tekrar dalga geliyor ve çok ciddi bir şekilde seni yoruyor diye haberler okuyorsun ki bu doğrudur muhtemelen ama ben de öyle olmadı. Onun da endişesi vardı. Ya şimdi hafif geçiriyoruz ama bundan sonra ne olacak lan falan gibisinden endişe tufanı içerisine kapılmıştım yani resmen. Komplo teorileri var. Yani tamam çip takacaklardı, cattı, curttu, bunlara çok kulak asmıyorsun ama işin hani bambaşka boyutları var. Yani bu bir virüs daha çıktılar. İşte ne bileyim Covid-19, işte influenza gibi hayatımızda hep olacaklar vesaireler vesaireler. Bayağı bütün geleceğe dair bütün ümitlerinizi ve umutlarınızı tüketen bir resim çiziliyordu yani benim zihnimde. Belki ben karamsar görüyorum. Belki de gerçekten durum öyleydi ama benim yaşadığım ve hissettiğim şeyler bunlardı. Yalan haberler de vardı bununla beraber. Ne bileyim işte bir doktor çıkmış işte şu şu şunun içindir, bu bunun içindir vesaire diyor. Bir doktor çıkıyor şu şu şunun içindir, sirkeli suyla Covid'i yenebilirsiniz gibi böyle <laughs> Yani madem öyle niye bütün bilim insanları aşı için uğraşıyor? Hepimiz sirkeli su içelim daha maliyetsiz gibisinden ve <laughs> kendi kendine çıkarım yapacağın haberlerle karşı karşıya kalıyorsun. Öte yandan işsizlik durumu söz konusu, güvencesizlik durumu yani sigortasızlık durumu söz konusu derken psikolojik olarak ben mahvoldum. Kendimi çok kötü hissettim. Ve bu durumda olan birçok insan olabileceğini düşündüm. Kendim baş etmeye çalıştığım noktalarda, baş edemediğim noktalarda, ya insanlar nasıl baş edecek acaba dediğim noktalarda bu deneyimlerimi paylaşmak belki de bir şeyleri, bazı şeylerin farkındalığını artırabilir diye böyle bir video çekme gereksinimi duydum. Çünkü her kontrol, işte her sağlık kontrol için para ödüyorum. İşte tedavi veya ilaç olursa bunlara para ödüyorum. Üst sınırdan para ödüyorum. Herhangi bir sigorta güvencem olmadığı için elimdeki para ne kadar yetecek bunu bilmiyorum. Ve az önce bahsettiğim psikolojik anlamda büyük bir buhranın içerisindeyim. Saçma sapan bir simülasyon içerisindeyim düşüncesi vesaire var. Yani hastalığın biyolojik ve yıkıcı etkilerinin, özür dilerim, yıkıcı etkilerinin sadece biyolojik olmadığını, sadece ekonomik olmadığını, psikolojik, sosyolojik, sınıfsal, ekonomik bir sürü farklı alanda büyük ve yıkıcı etkileri olduğunu sizlerle paylaşmak ve bunun üzerine bir şey yapmak gerektiğini düşündüğüm için böyle bir konuşma yapmak istedim. Belki de toplumsal anlamda. Ya otoritelerden çok bir şey beklemiyorum. Otoritelerden bir şey beklememiz gerektiğini de düşünmüyorum. Çünkü hantal ve bazı şeylere alışmış durumdalar ama halk olarak, millet olarak, sivil toplum kuruluşları olarak yardımlaşma kanallarımızı arttırmalıyız diye düşünüyorum. Özellikle psikolojik alanda. Ben psikolojik büyük bir gözden kaçırılan büyük bir alan olduğunu düşünüyorum bu bağlamda. Ve belki de doğanın bize verdiği zihnimizin en güzel, en onurlu tarafı yardımlaşma hissini bu hastalık karşısında tekrar hatırlayabiliriz ve hem psikolojik anlamda hem ekonomik anlamda hem de biyolojik anlamda bu ve benzeri hastalıkları yenebiliriz gibime geliyor. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Hoşça kalın.